Bir MİT görevlisinin en büyük sırrı silah değil, yetki değil, güç hiç değil. İstihbaratta asıl farkı yaratan şey soğukkanlılıktır. Panik yapmaz, bağırmaz, göze girmez. Risk hesaplar, baskı altında doğru karar verir. Çünkü bilir ki tek bir hata bir ülkenin kaderini etkileyebilir. Herkes bilgi toplar ama istihbaratçı kritiği seçer, önemsizi eler. Aylarca bekler, yıllarca susar. Başarı onun adıyla anılmaz. Sessizdir, sıradandır, hatırlanmaz. Peki neden bu meslek seçilir? Para için değil, şöhret için hiç değil. Çünkü bu meslek alkışla değil, sorumlulukla yapılır. Ve bütün bunların üstünde tek bir gerçek vardır. Bir MİT görevlisinin en büyük sırrı, vatanını sevmesidir. Kendi hayatından vazgeçip başkalarının hayatı güvende olsun diye gölge olmayı kabul etmesidir.